29 Ekim'de
İnandık Atatürk'e. Rahatça yaşamak için.
Mustafa Kemal Samsun'a. Dilimdesin, daima kalbimdesin. Onun sayesinde.
Kimseye muhtaç olmadım, olmayacağım.
Ulusumun sesini dünyaya duyuracağım.
Zorluklardan asla yılmayacağım.
Egemenlik milletin oldu bugün. Kader Melik Erdoğan'a. Memleketin her toprağı seni özlemle anar. Cumhuriyet kurulunca 29 Ekim'de. Umutla doğduk milletçe. Mustafa Kemal ülküsü. Hürriyete kavuştu Türk milleti. Ulu Önder atamızla. Refah hürriyet dede. İleriye, hep ileriye. Yaşasın Cumhuriyet! Ellerimiz tutuşsun. Tek vatan, tek millet diye. Bayramımız Cumhuriyet. Al kırmızı bayrakla. Yaşasın sonsuza dek.
Refah, huzur içinde.
Atam Mustafa Kemal ile. Mutluluklar artsın. Ilık ılık içimize.
Koşarız neşeyle.
Umut dolu yarınlara.
Tohumları ekerek. Liderimiz atam oldukça. Ufuklara uzanırız.
Ordularla beraber. Lazım olan ne varsa devlet olmak için.
Senden bize en büyük emanettir Cumhuriyet.
Ulusundur sonsuza dek hürriyet.
Nice Cumhuriyet bayramlarına milletçe.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
9 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
9 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
29 Ekim egemenliğimizdir. 29 Ekim ayrılmaz bütünlüğümüzdür.